Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte Hardcore Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız önceki videoda bir uyarı geçmiştim. İşte video uzadı, videoyu böldüm tarzında. Şimdi onun devamını izleyeceksiniz. Ondan sonra da artık o kısımdan kaldığımız yere şu anda ben devam edeceğim. Onu başa koyacağım falan filan. Hani arada bir kesiklik olmasın diye o videoları birleştireceğim. Sorun olmayacak. Siz dünkü videoyu izleyin. Ben de şimdiki videoyu çekeyim tarzı. Anlatabildim mi? Neyse, siz gelen ekranı izleyin. Ondan sonrasında birlikte olacağız tekrardan. Ladinler kalsın. Ev falan yaparız ama Ladin'den de ev olur mu şimdi buraya? Yaparız ya, ne olacak? Bunları boşalt bir kere, tamam mı? Üstün birazcık boş kalsın. Tamam. Şu crafting'i şuraya koyalım. Bir tane şunu ver bakalım bana. Bundan yapacağım şeyi. Sandığı. Hatta 3 tane al. Bir tanesini birleştir. Şuraya da bir tane yap. Sonrasında duman fırınını aç, şuraya koy. Maden eritmeyi de aç. Hepsini şimdiden yapalım abi bence. Kömürleri ver. Şunu ver. Kömür ver. Yiyecek olacak her şeyi alıyorum da pişirelim diye düşündüm. Bunu pişirmeyeceğim ya. Kalsın, o kadar da değil. Tamam ya. Kazanı at. Kalsın bunlar da. Tamam. Bu pişsin. Sonra şöyle bir bakalım etrafa. Şunları toplayalım mesela. Elemanları da hapsedelim mesela. Ben bu köyü büyüteceğim abi. Buraya gelip ağa olacağım. Toprak ağası olacağım buranın. Benim sayemde burası adam olacak. Herkes mutlu olacak oğlum. Ben geldim ya. Bu çok daha özel arkadaşlar. Hani büyük bir köy bulmaktan çok daha özel. <laughs> Öldürelim ekmeğe.
Elemanları hapsedelim bak bir yere, tamam mı? Nereye hapsedelim? Bak burası güzel. Güzel değil aslında ama. Bir tane küçük yer yapacağım ben onlara. Onun içinde dursun bunlar, tamam mı? Çünkü uzun sürede duracakları için küçük bir yer olursa şimdi bozarız her yeri ya. Hiç hoş olmaz yani. Şöyle bakıyorum. Bunları dönüştürelim abi, tamam mı? Bana şey versene. Şu ağacın şeyini ver, fidanını ver. Bu burada yetişsin. O yetişirken biz biladinleri dönüştürelim. Şuraya bir yere büyük bir yer yapacağım. Nereye yapacağım biliyor musunuz? Burada başka ev yok değil mi? Bu aşağıda falan kalmış. Demirci falan olur. Sonra görmeyiz. Gereksiz gereksiz. Şuraya yapalım. Bunu zaten daha sonra kıracağız. Hani güzel gözüküp gözükmediği çok önemli değil. İçine yatak koyacağız. Elemanlar bunun içine dursunlar, ölmesinler gece olunca. Ben şimdi oraya buraya giderim yani. Gereksiz ölürler içinde. Hoş olmaz yani. Dışarıda kalırlar, ölürler falan filan. O yüzden içinde kalsınlar, ölmesinler diye şöyle bir yer yapacağız. Hemen gece olurken de yatakları toplayalım da bari. Hızlı olsun işimiz. Birinci yatak burada. Sonra ikinci yatak. Sen gel. Seni şuraya koyacağım ki elemanlar görsün, oraya gitsinler. Sonra sen de gel. Sen de gel. Bak elemanlar burada bekliyor. Seni de aldım. Seni de aldım. Şimdi şuna bir basalım. Elemanlar bir gitsin abi. Aynen. Sizin eviniz burası abi. Başka bir yere gitmeyin. Şu zili de çalalım şimdilik.
Şöyle çalalım demek istedim. Alalım şuraya koyalım. Elemanlar da gitsin. Karanlık oldu abi, yatın lütfen. Dışarıda kalan elemanı bir daha almam içeri. Görürsünüz sonra gününüzü. Tamam. Şöyle yapacağız. Başka bir şey var mı üstünde? Oğlum sen ne yapıyorsun? Bu nereye gidiyor? Aa, dur takip edelim bunu. Nereye gidecek? Siz içeride kalın abi. Nereye gitti lan o? Koşturuyor etrafta bu. Tamam. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bunun için tüm köyü yakmayacağız. Ama şunun meşalelerini bir ver bana, tamam mı? İçerideki eleman ölmesinler çünkü konuşamadım, dur, heyecanlandık. <laughs> İçerideki elemanlar ölmesin. O yüzden şurayı bir şöyle aydınlat. Şöyle kapat kapağını. Kapağını kapat. Oğlum ne kadar güçlü vuruyor. Tamam. Şimdi sen ölmeyeceksin abi. Sen neredesin? Sen oradasın, tamam. Sen burada kal. Aha. <laughs> Eyvahlar olsun. Koş lan. 2 tane var. Şöyle 3 tane de bundan ver. Hemen bir kazma yap. Bana bir bot ver. Sonrasında yapmam gereken bir şey var çünkü. Şu eleman var ya, hiçbir işe yaramıyor. O yüzden bunu kaldıracağım. Tamam, bunu buraya oturtacağım. Ve götüreceğim. Bunu uzakta öldüreceğim arkadaşlar. Hatta bunu ben öldürmeyeceğim. Ölüyor kendisi burada. Niye ölmüyor? Neyse öldürürüz şimdi biz onu. Durun arkadaşlar, öldüreceğim onu ben bir saniye. Tamam. Tamam. Şimdi bunun yatağını kırıyorum, tamam mı? Şöyle burayı kapatıyorum. Bunun yatağını getirip buraya koyuyorum.
Eleman yeni yatağını gördü. Tamam, gel bakalım. O yeşil köylü işe yaramıyor. Hani takas için kullanılmadığı için onu artık feda ettik. Sen gel bakalım, bu yatağa yatmayacaksın tabii ki. Bu benim yatağım. Bu yatağı getir. Gel bakalım, gel bakalım. Hayır, uyuma. Neredesin lan sen? İlerle. Gelir artık oradan. Tamam, görecek her türlü. Ha, koş bakalım. Sonra da kapağınızı kapatacağım ben. Kapak. Tamam. Ama bayağı da büyükmüş burası ya. Eleman geldi. Şerefsiz geldi. Ne yapacağız? Tamam. Evet, dünkü part bu kadardı. Şimdi de onun üstüne birazcık ekleyerek devam ediyoruz. Yani şu anda bakalım neler yapsak acaba? En son kaldığımız yerden sonra. Buradaki lavı alıp bir portal açmak istiyorum. Bence onu yaparsak çok tatlı olur. Kovamız var. Su alıp geleyim ben şu kenardan da. Gidip gelmeyelim sürekli. Şimdi gece de oluyor yavaştan. Şöyle belki hızlıca yapabiliriz. Şuraya şöyle bir düzenleyelim diyorum. Nerede tam? Tam bunun altında değil mi? Aynen, tam bunun altında. Bayağı da büyükmüş bu arada ya. Oğlum bak düşeriz falan şimdi buraya. Tamam. Nereye kuralım biliyor musunuz? Bence burası çok ideal ya. Hatta bak tam şöyle yolun bitimine kuralım bence. Şöyle düzleyelim abi şurayı. Tamam. Böyle gelsin, tamam mı? Şuraya kuralım mesela.
Tamam. Evet, hızlandıralım birazcık şurayı. <laughs> Tamam mı? Abi ben nasıl bir noob'um abi? Ne yaptım abi? Eyvahlar olsun. Yaptığım şeye bak. Noob'luğa bak abi. <laughs> Bunu kıralım arkadaşlar. <laughs> Gerçi ya sanırım <laughs> obsidyen taşısam daha hızlı olacak. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yok hadi ya. Ya da bekle, tamam. Oy. Zaten devamlı buradan ses çıkacaktı, tamam mı? Ses çıkmasın diye ben de hemen obsidyenle kapattım gibi düşünelim yani. Abi bu nasıl oluyor ya? Gözünü seversen yani. Ben portal yapamayayım diye bunlar oluyor herhalde. Yani rezillik. Şöyle bakayım. Üste iki tane daha lazım. Tamam. Kanka bu köşelere koyacak bloğumuz da yok. Böyle kalacak artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Bak şunu şuraya kırarsak tamam mı? Şöyle kapatırsak. Ya bugün bir şey var ya bak. Bugün bir şey var gerçekten. Hadi bakalım. Oğlum çok fazla kastı, neden bilmiyorum. Yani çok kastı bir ilk başta girerken. Sonra gaz falan çıktı, altıma sıçtım yani. Korkunç bir durumdu. Neredeyiz? Ne var etrafımızda bakalım şöyle. Leş gibi bir yerdeyiz arkadaşlar. Gerçekten leş gibi bir yerdeyiz. Ben bunun önüne şey kuracağım.
Tamam mı? Tamam. Çünkü patlatmasın burayı bu, tamam mı? Oğlum lan onun şeyi buraya mı gelmiş? Oha. İşe bak ya, bu ilk defa başıma geliyor bu arada. Bu oyunu oynarken gerçekten. İşe bakın. Böyle dursun burası. <laughs> Oğlum orman yangını, orman yangını değil de köy yangını başlatıyormuşuz yani gerçekten. Güçlenip gideceğim. Elmas set çekmeden gitmem abi oraya ben. Ben bu serinin devam etmesini istiyorum. O yüzden elmas set çekmeden gitmem oraya mesela. Ne yapacağız? Bence bir maden girişi açabiliriz ama ondan önce obsidian kaç tane gerekiyordu? Bir tane oraya, 3 tane de alta mı gerekiyordu? O zaman tamam, 3 tane daha obsidian ihtiyacımız var. Ben şöyle bir obsidianleri kazayım abi. Sonrasında büyü masamızı yapalım. Son bir tane daha kaldı. Hadi. Şunu ver bana. Umarım yanmaz. Umarım. Hemen alırız. Tamam. Burayı da şey yapacağım. Kapatayım bir şöyle hafiften. İçine falan düşeriz. Bir şey olur yani illaki. Bu kalsın burası. Belki lazım olur. Gitmeyelim uzağa. Şimdi elmasımız var mı ki ama? Elmasımız yok. Tamam, sorun değil. İllaki yaparız. Şunları at. Tamam mı? Kova kalsın benimle. Belki bir yerden düşerim. Bilmiyorum. Bunu bitirelim tamam mı ilk önce? Demirimiz çünkü sayılı var. Evet, şey öldürebiliriz aslında. Ama olsun. Hatta evet. Ne evet. Benim şeye ihtiyacım var. Oduna. Şunu bir indirelim abi. Hatta bunu indirmeyelim. Bunun bir yapraklarını alalım, tamam mı? İndirmeden önce yapraklarını bir kıralım şunun. Şöyle.
Tamam, fidan çıktı. Bir tane daha fidan çıkarsa beni çok mutlu edecek. Ha, 3 tane. Tamam, o zaman 4 tane çıkarsa büyük ağaçtan yapalım. Tamam, 4 tane de geldi. Şu suyun ortasına büyük ağacı yapacağım ki etrafa bu tabanındaki bitki örtüsünden salmasın. Şunu da alalım hatta. Kaç? 3 tane oldu. Şunu yıkalım. Oduna ihtiyacımız var çünkü. Böyle geçir bakalım. Düşerse fazladan işimize gelir ama neyse, çubuk yeterli ya. Aslında çubuk almak için kırıyordum. Fidan bahaneydi. Şöyle bir tane demir kazma yapalım, tamam mı? Bir yerden inmemiz gerekiyor. Ama sanki şu yarıklarımı kullansak ilk önce. Yarıklardakileri toplasak mı? Yani benim şu an neye ihtiyacım var? Demire ihtiyacım yok aslında bakarsanız. Benim elmasa ihtiyacım var. Elmas için de böyle ya büyük bir yarık bulmamız lazım. Tabii ki öyle yerlere girmek istemiyorum şu anda. Böyle bir hafiften elmas set çektikten sonra belki girsek daha tatlı olur. O yüzden şerit madenciliği yapacağım aşağı inip ya. Yani çok ölmeye müsait yani çünkü bunlar. Biraz aksiyonsuz ilerleyelim istiyorum. En azından ilk başlarda. Bu kömürleri de alalım. Lazım olabilir. Hatta buradan mı girsek, bak şöyle şunun altından. Hoş olabilir ya. Buradan girelim bence. Hoşuma gitti buranın girişi birazcık. Şunu da ver bana. Şöyle değiştir. Tamam. Bakın buradan gireceğiz, tamam mı? Birazcık içeri doğru açacağım burayı ama ondan önce şu kömürleri de toplayalım, tabii ki lazım olacak. Tamam. Buraya bir sistem yapacağım ben, tamam mı? Şöyle biraz ileri doğru kazıyım. Sonra bir anda aşağı doğru inmeye başlayacağız zaten.
Okey. Şöyle inelim bak. Nasıl yapacağız biliyor musun? Bir tane yerin etrafına döneceğimiz için buradan başlayalım bence ya. Şu yan taraf simetrik olmayacak abi. O yüzden kapatıyorum orayı. Hatta andazitle kapatayım. Tamam. Evet. Artık bundan sonrasını hızlandırırım arkadaşlar. Çünkü burayı görmeyin en azından. Burada bir önemli bir şey olmuyor yani. Artık aşağı doğru bu şekilde kazacağız çünkü. Şöyle etrafında devam edelim. Eyvahlar olsun. Burası neresi abi? Aha da. Büyük bir maden. Hiçbir boka yaramaz abi. Buraya girmeye gerek yok. Devam edelim abi biz. Kazmaya hayvan gibi kazdım bu arada arkadaşlar. Ama daha gelmedik yani şeye. Elmas katmanına gelmedik daha. Arkadaşlar okey. Tamam. Bunun üstüne geldim ve yeni tarif açıldı. Bir şey olabilirmiş gibi geldi. O yüzden burada videoyu başlatıyorum. Bakalım ne var burada. Hiçbir bok yok. Dümdüz bir mağara abi. Ama bak burada kesin elmas falan buluruz. Burayı gezeriz. Burayı gezeceğiz. Ama şimdi değil. Ben burayı işaretleyeceğim. Burayı gezeceğiz arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Biz burayı gezeceğiz. Aha da ilk elmasımızı bulduk. Tabii siz görmüyorsunuz galiba ama. Altıma sıçtım abi yine. Bu müziği niye verip duruyor ya? Hiç hoş değil ya. Bak şimdi. Ya sağında ya solunda bir yerde olması lazım elmas. Bence vardır yani. Yok tamam. Vazgeçtim. Bir tane elmas bulduk o kadar. Okey.
Tepki vermeyi unuttum bu arada. Dümdüz kazıyorum elmasları. Elmas bulduk arkadaşlar. <laughs> Eğer görmediyseniz yani. Abi tepki veremedim ya, bilmiyorum. Videoda olduğumuzu unuttum galiba. Burayı niye kapattım? Sonra gerek yok. Tamam. <laughs> Hayata dön abi. Hayata dön çağım. Devam abi bakalım. Abi şu sesler beni çok korkutuyor ya. Neyse 56'ya gelmişiz. Eksi 56 benim şanslı yerimdir arkadaşlar. Tam da böyle önümüze geldiği gibi kazıp ilerleriz. Aynen bu şekilde gideriz, tamam mı? Şimdi meşaleyle kaplayacağım. Bazı yerler kaplanmadı çünkü. Bazı yerleri kapladım, bazı yerler aynen duruyor. Şimdi bir et yiyelim de. Önümüze zombi falan çıkar, bir şey olur. Buraya da şey yaparız. Merdivenli yaparız, hızlı çıkarız. Böyle koyalım. Böyle şunları da koyalım. Lapis lazuli de var. Onu da alalım şöyle. Tamam. Hemen şöyle geçelim. Kenardan kenardan. Hemen yatalım. Sonra da artık videoyu bitirelim çünkü uzamaya başladı. Sonraki bölümde artık maden yaparız birazcık. Elmas set çekeriz. Sonra da ne bileyim Nether'a gidip kale ararız belki ondan sonraki bölümde, bilmiyorum. Sonraki bölüm maden yapacağız ama. Şu anda biraz böyle takıldık hani köy falan filan ortam işte. <laughs> Bu bölüm biraz öyle oldu. Neyse bakalım nasıl devam edeceğiz. Sonraki bölümlerde göreceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.